Başkalarının üstüne atmayı sever bu tipler.
Şöyle
Gerçekten tilt oldum ya. Bak dibindeyim, dibinde, saldırsana şuna.
Beyler seri bir
Herkese merhabalar.
Ya çıkartsan da çıkartmasan da aynı.
Bugün Scooby-Doo ile 2 girdik. Dedim ki 3 tane pire gelmiş.
Kızım yıkama değil mi?
Aralarında <laughs> Trabzonlu falan da var. Bir dedik hani onların seslerini alalım, güzel bir şey olur.
Hayda.
Johnson'ın 62 oranı var, 1400 maçı falan var o civarlarda.
Ne? At çöpe ne yapayım? Bak o
O yüzden Badang kaldım. Güzel bir combo yapabiliriz diye düşünüyorum. Gold'a ben gideyim.
5 saniye sonra savaş alanına ulaşacak.
Gold'da seri seri kasarım zaten, karşıma şey gelecek.
Bir saattir diyoruz ki Helcurt çarp al. Adam daha çarp almıyor.
Moskova gelecek. Saflaştırı var. Kaçar benden ama benim amacım yani bir an önce itemlerimi tamamlayıp ondan sonra
Hayda. Bunu bilmek zorunda değilim.
arabayla combo yapmak. XP gidip aslında direkt 4 de olabilirdim ama badang vurmuyor yani o canavar avcısını falan çıkmadan önce.
Abi biz 4 olana kadar safe oynayalım.
Şöyle bir dürteyim onu. O da beni dürttü. Şaka mı? Johnson'ın benimle oynaması lazım.
Heh, geleyim şuna.
Burada ikiler. Şurada o.
Penç atacak zaten.
Oo, hiç last hit alamadım ya. Çok güzel. Ne yaptınız orada?
İyi lan Helcurt.
Güzel. Guin'in karşısına gitti.
İyi iyi, güzel güzel.
Counter pick'i zaten Guin'in Helcurt oradan kazanıyor.
Aldım lan. At kill alıyor.
Bizimkiler Akdeniz'de aldılar. Güzel güzel. Öne geçtik. Jungle'ımız da biraz daha öne geçti mi?
Vallahi.
Jav yani Scooby benim takım arkadaşım. Yargılarız bunları.
Oğlum adam ta üst lane'den mi geliyor buraya? Kardeşi.
Gel. Hel üst diyeyim hemen.
Galiba Moskova koridor değiştiriyor.
Hel üste geçsin. Geri çekil.
Biz o zaman ADC oynayalım. İki kişi oynuyorlarsa geliriz bir.
Kanka yukarıya git. Helcurt duyuyorsan beni.
Aynen, bunları aldım. Ben üstten gidiyorum.
Vururuz ona da. Fiskemi falan kullandım ama onu geriye iteceğim şimdi ben. Çıkamazsın buradan kardeşim.
Ah be.
Nereye çıkıyorsun? Hayırdır? <laughs> Üste git, gitsin hel.
Bu. Hiçbir şey alamadım ya. Kötü oldu.
Aslında var ya orada Turtle'da yapardık da şurada çalıda beni izliyor. Onu doşladım da aldı benim şeyimi.
Aha aha.
Gitseydim oraya aslında kesti. Ha, kestiler, çok güzel.
Yine alamadım.
Güzel güzel, takım güzel geldi. Farmım nasıl? Farmım da karşıya göre iyi.
Ah, varmış.
Onu da bir yatıralım biz hemen aşağıya. Güzel.
Sen bir minyon al. Ben gelmeyeyim. Minyon al 4 ol.
Gui Hel varken Gui'yi aldılar.
Al al.
Pardon.
Base'ten gidelim mi ya da? Yok.
Ben oradan çıkarım kardeşim. Böyle last hit'imi de alayım. Güzel. Farmı da ultimle iterim herhalde. Ondan sonra çıkarım hemen. Bir tur daha base dönerim. Araba güzel çarptı oraya ama kaçar ki Kagura'ya.
Evet. Abi aşağı.
Şöyle. Onu bir tur itsem oynayamaz bana. Güzel de orada kill de hazırladık. Canları çok az. Öldüler. Çok güzel. Çok güzel. Takım güzel oynuyor.
Al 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 al. Aynen. Yok. Dok.
Johnson U varsa gel kanka.
Ulti al. Hı hı.
Ha, yukarıya çarpacaklar dedik. Olsun tamam. Güzel. Canavar avcısından sonra altın asaya çıkacaktım zaten. Build'im de hazırmış. Yani bir sorun yaratacağını düşünmüyorum. Birazdan zaten yargılamaya başlarım. Bu Badang artı bazen izliyorum bazı YouTuber'ların kanalında.
Bir daha.
Orman falan da yapıyorlar.
Abi kal ya kal.
Çok güzel oluyor. Hasarı yerinde oturuyor. Mide oynar mıyım? Oynarım belki. Bir ihtimal.
Oğlum tekleyeceğim. Gayret tekleyeceğim.
İskemme ultim var. Biraz daha yaklaşırsa kestim onları.
Bak var, sıkıntı yok.
Çok güzel.
Oho. Badang.
Vur kardeşim buna da. Ben oradan çıkarım.
Lan.
Alt koridor gidiyor. Özür dilerim atayım da yanlış anlamasın.
Badang. Badang niye atladı?
Alt kule gidiyor çünkü.
Geldim. Şu minyonlara
Kendi duvarıma sokmaz inşallah be. <laughs> 3 saniyem var. Yaklaşırsa kestim onu.
bir ADC oynayalım. Mesela. Tamam.
Güzel güzel.
Güzel. Bilmiyorum.
Oo iyi bitirmeyi de çıktım. Geliyorum kanka bekle. Şöyle bir bait atayım da ona. Eydor'a gitmişti.
O şey vurduydu. Tigreal vurduydu. İç, skill'ini base attırdım. <laughs>
Şöyle hemen farmı iteyim.
Ah be. O zaman yaya
Bu arada buraya gelen olmazsa ben bu kuleyi alırım. Diyeceğim de Moskova geldi ya. Vuruyor da yani. Ben burayı alamıyorsam buraya oynarım. Yetiştim mi oraya?
<laughs>
Çıkamazsın.
Geldiği an onu zıplatırlar zaten, keseriz biz de. Ay ya elimi
Hı.
başım kaşındı, başımı kaşıyordum. Tam o anda atladı ya.
Ben de
Bende de hata var. Niye öyle bir şey yapıyorsun ki?
ölmez.
John ben ne diyelim?
Ah be, hadi gel lan. Hadi bir kere daha gel.
Hiç gelmeye doğru. Yani canını yenileyeceksen yenile ama. <clears throat> Nereye çarparsa çarpsın keseriz kanka. Hayabusa hariç kaçar şu an Hayabusa. O da kaçamadı. Güzel.
Güzel güzel.
Burada Kagura geldi.
Badang, ben onun patates püresiyim. Ya at.
<laughs>
Şu aşağı bir görebiliriz.
Güzel. Ultim var. Gelir. Bu arada burayı da alırım. Çarp kanka, keseyim ikisini de.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Çarp çarp.
<laughs> Vurduğumuz yok oluyor. Çok güzel combo.
Lan lan lan.
Hoşuma gitti.
Takıl. Badang, o benim patates pürem kardeşim, bir sal artık.
<laughs>
Vallahi duruyorsa da.
Beni bekliyor Ömer o da ya.
Midi görme şansımız.
Var. Gel gidelim.
Videodayım diyeyim de.
Lan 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 duvara çarptım sandım.
Olsun. Oraya bak işte, ben çarpmış olsaydım bitmişti.
Süper. <laughs> Video değil.
Böyle.
Oğlum herkes YouTuber lan ha.
Bu kuleyi de alırım bu arada.
Aşağıda zayıfsın uçtu şu an.
Ha bu saatten sonra zaten ne beni ne onu çok zor durdurmaları yani.
Geliyor lan. <laughs> Ömer hadi kestin lan. Lan. Tuttum Ömer, attım Allah.
O turtle falan çok öndeyiz ya.
Sana.
Bu saatten sonra dediğim gibi.
Benim de sapım vardı daha.
Buraya gelemez o Hayabusa.
Gel gidelim Ömer.
Geldiği anda öldü bu arada.
Hadi Allah'a emanet İsmail, kolay gele böyle.
10 saniye. Aha, aha, badang, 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 badang.
Yani.
Ulan. Tamam çık çık.
Senle çarpsana kanka ya.
Ömer onun ultin var mı?
<laughs>
Kaçıyor mu?
Yok yok.
Seni terk edeyim mi?
Terk edebiliyorsan terk et.
Güzel. İsmail Reis yetişti ya.
Tamam. Face atacağım ya.
Fark ettim eyvallah.
Neyse sorun değil.
Ömer <laughs> Ömer Allah.
O da öldü.
Oğlum beleşe gittik ya. O çocuk
Harbi oğlum niye öyle bir anda riske bir şey yapıyorsun?
Geçirsem oraya oynarım.
Bunun bu da beni kesmek için ne yapıyor ya?
Biraz daha gel.
Lan.
ya ne bileyim beni
Yat aşağı.
Helal bana eyvallah kanka eyvallah.
görmez görmez dedim.
Pis.
Adam
La bunlar.
Sen patates freni seversin ama
aga be. Dedim çok gereksiz o zaman.
seni Badang kurtarır.
Bir kim oynayalım? Ya şey
Hemen şu Moskova'yı bir çıkaralım ya. Moskova'yı bir
Moskova Moskova.
görüş yok beyler, görüş verin hemen.
Yardımına Badang koşar.
Biri mikrofon açtı. Sesiniz çok kötü yankı.
Eyvallah baban.
Ölmem bu arada orada da. Ölebilirim.
Geber. Oy. Fake'i gördün mü?
Sesleri çok yankı yapıyor.
Bayağı demirli.
Ölmem kardeşim, ölmem öyle.
Oğlum çok kötü yankılanıyor lan bu.
Aynen aynen. Aşırı bir büyücü kapatıp açacağım.
Ya yankılanıyor sende.
Benle çarp kanka. Allah için bir geri çekil ya. Bitireceğim maçı.
Oğlum susturamıyorum. Ya
Yankı yapıyor birinin mici aşırı bir şey oldu. Ben öldüm lan. Burada ananı avradını.
Dur ben de kapatayım da çok yankı yapıyor cidden. Açmadım bir şey diyor da farkında değil o açık. Kesti mi? Benim gitmeme gerek bile kalmadı. Ben de buradayım. Ama Moskov'la şey çıkar. Abi seri seri bitirebileceğimiz maçı şu anda uzatıyoruz ya. Ben de çarpsa bak dediğim gibi. Yani sırf presi diye. Bunu yapmayın arkadaşlar. Bunu yapmayın. Preniz diye yani mantıklı olanın dışına çıkmayın. Ben ona ulti falan harcamam. Safını attı. Böyle duvara sokayım ikisini. Gel buraya. Yazık kafana. Yazık yazık yazık. Seni keserim bu arada ben. Aa Kagura ya. John. Benle çarp artık bak. Uzuyor, kaybedeceğiz.
Ömer dur az şuna bir takılayım ya.
Minyon falan yok ki.
abi hayır cav sesiyle uğraşacağız diye çok kaybettik. Oyundan şey oldu.
Daldık değil mi? İlgimiz dağıldı yemin ederim.
Adam bir ses açtı anasına uğradığını.
<laughs>
Amına koydu oyununu.
Ya amanın.
Sıkıntı yok. Kaybetmeyiz.
Şimdi ne alacağız abi?
Gir kanka, çarpalım hemen.
Kime çarpayım? Bana isim verin beyler.
Midi tutsaydı keşke birisi ama.
Sen kime çarparsın hiçbir fikrim yok da.
Kulelerimiz gitti, kulelerimiz.
Koridor tutmuyoruz ya.
Oraya yetişmen lazım.
Koydu.
Oğlum ölmüş adama niye ulti basaysın ki? Ben zaten kestim onu.
Çarptığı anda oynarız.
Ya haydi la bir görüş verin la. Ana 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 ana.
Öldüm abi. Böyle oynayacaksak.
Abi ölüyor bizimkiler.
Kanka dur kanka da girmek istemiyorum. Bir gidin ya.
Ya abi bak şimdi bu ne gerek var badang almaya? Badang oynayamıyor ki.
Badang oynayamıyor mu? Ya yapma kardeşim. Ben sesi kapatıyorum. Full fokusa geçmem lazım.
Abi vurdu ya.
Yoksa bu maçı kaybedeceğiz.
Geliyorum oraya.
Yani dışarıdan insanlarla ev boşsun ya. Vallahi Eudora boşsun ya. Chat'i de kapatırım abi. Ben bu saatten sonra onlarla falan oynamam. Giderim kendim solo taşımaya çalışırım Prem'le, daha iyi. Her kurt dikenlerini kaçırdı. Ölür orada yüksek ihtimal. Neyse, eğlendiğimiz maçı işte bakın böyle zehir edebiliyorlar. Git Eudora ile çarp, bir tane kill al çık oradan. Başka ne yapabileceksin ki? Kaç defa kurtardık adamları, umurlarında değil. Anca ultiyi açarak kurtarırdım orayı. Hayabusa var. Lord'a gireriz. Ya Lord çok vuruyor bana ya. Ben bir tur çıkarım buradan. Güzel. Dakikada 12 geçmişti. Böyle taşıtırlar kendilerini. Sonra bir de siz kötüsünüz derler. Burada Blue'su var mı? Blue'sunu alıyordu gerçi o. Mid'in farmını itmem lazım eşit gitmesi için. Buradan hemen mid'i de açtık. Güzel. Kayaları da ölmüşken şuradan redlerini de alayım. Biraz sonra vurdum mu yamulturum çünkü Lord fight'ında. Seri seri. Fiskem de var aslında. Buraya bir yerlere gelirlerse çırpabilirim onları. Şu yenilenmemi de basayım. Bu kule de açılır. Kolay açarım hatta. Gelen olmaz yüksek ihtimal buraya çünkü Lord gitti alttan.
Yani işte. Bak şu an oynadınız. Ben de biraz fail olmuş olabilirim orada. <laughs> Neyse alt koridor da açıldı. Güzel. Müebbet dedik ya, 20 saniye ne? Bitmiyor. <clears throat> Pardon. Yani dediğim gibi sırf şu ikisinin preyim demelerinin muhabbetine uzuyor bu oyun. Benim orada hasarım varken çarpıp ikişer üçer düşürsek, ikişer ikişer düşürsek hiç bu kadar uzamayacaktı oyun. Gidiyorlar preymiş neymiş efendim kill aldıracak. Abi böyle yaptığınız zaman TR serverında siz ilerleyemezsiniz ya. Gelmiyorum oraya. Ölün bir. Hasar kasmam gerekiyor. Şöyle yakalayabilir miyim acaba? Canı da full onun gerçi ama. Ya bir kere beni tankla çocuk ya. Bir kere beni tankla ya. Vallahi sinirlerim bozuldu ya.
Oyun gitti. Belli olmaz. Jav tutabilir mi?
Neyse. Girsem maçın başında
Hadi be, Jav alamadın da minyon. Ölme ölme ölme.
2-3 düşürsek uzamayacak.
Tamam Ömer varsın Allah. Beyler satıyoruz yavaştan oyunu.
Yavaştan mı kardeşim? Maçın başından beri de satıyorsunuz zaten.
Cao çok tek oynuyor abi.
Pre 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 pre. İkisi de pre anasını mübarek. Taşıyın siz.
Bak kuleye vuruyor, orada yazacağım diye uğraşıyor. Boş insan ya.
Şimdi ne yapacağız abi? Onlar da oyunu tutanlar kim?
Çık şuradan.
Onları öldürmemiz lazım ya. Hangi ibneler oyunu tutuyor?
Abi bak diyorum işte savunma çıkman lazım. Bir Hayabusa tek yemen çok saçma şu an.
Ne yaptı o tik?
Savunursun ki savunmasan bile ne? Doğa rüzgar niye şu ana dek çıkmadı? Oyun bitince mi çıktı?
Beyler koridor itelim.
Ya fiskemi atmak zorunda kaldım ya.
Lord'a bakan var mı? Kanka İsmail Lord'u izlesene sen.
18. dakikadayız ama çoktan çıkman lazım.
Lord'dalar mı? Ömer gidelim mi?
Kendi aralarında da düşmeye başladılar birbirlerine.
Ben kendim gidiyorum.
Bak yine aldı Eudora'ya gidiyor.
Gidelim.
Gitme kardeşim, geri çekil ya.
Savun oyun yok zaten. Badan bir o kadar mal.
Ay anasını ne kadar hızlı aldılar Lord'u ya. Şuraya yardıma gidelim de gidelim. Hadi Jackson da al.
Al abi.
Lord'u keser sana.
Ona ay.
Ben aldım onu. Ana şey alamadık ya.
Milyon it it milyon.
At beni üstüne, at at. At beni kanka üstüne.
Kovalayın ne onu?
Abi, o kadar tutturdum adam.
Neyse bitti bitti. Salın salın.
Abi savaşçılarımız çok çöp cidden ya.
Çok iyi düşündün de.
Hani ben harbi diyorum savaşçılarımız çöp.
Ya bu <laughs>
Tamam neyse hallederiz ya.
boşsunuz ya. Gerçekten boşsunuz. Bir de görüyorsunuz değil mi? Kendi hatalarını böyle başkalarının üstüne atmayı sever bu tipler.
Siktir lan. Şöyle
Gerçekten tilt oldum ya. Bak dibindeyim, dibinde, saldırsana şuna.
Beyler seri bir orman kenarları itelim koridorları.
Abi o kuleye tek başıma
Çekil şuradan.
Ömer çökelim mi şuraya? Çökelim mi bir yere?
çök çök. Abi savaşçılarımız cidden oynamıyor. Bak o Moskova'yı kaçırdılar. Kule vurmuyorlar.
Kardeşim siz kaçırdınız. Ya ben bunlara ses açacağım. Kardeşim senin dibinde lordu itiyorum ben. Dönüp de vurmuyorsun bile. Boş boş etrafı izliyorsun. Boş konuşma.
Ya bu bu ya. Ben susturuyorum bunu.
Boş konuşuyor bir de ya utanmadan. Ya görüyorsunuz yani, anladın mı?
Bu arada keşke Kaguya vursaydın ya.
Aşırı tilt olduğum bir maç ya.
Ölür.
Ben vurdum kanka adam şeyleri.
Harbiden tilt oldum yani bu maçta.
Ömer dur dur. Ömer kanka seni unuttum.
Unut zaten onu, o gereksiz.
İki savaşçı cidden harbi çok çöpler ya valla.
Bak. Oyun sonu bir de ben bunları report edeceğim. Oyun bunlara hiçbir şey yapmayacak yani.
Şu ölümsüzlük kalmış.
Şimdi geliyorum.
Süpersin. Tuttum ben de. Taş atacağım.
Geldiler oraya.
Be.
Şunu yakalarsam keserim.
Tank kaçıyor. Ölme şey.
Duvara soktum. Bak.
Lan nasıl öldünüz ikiniz de? Ömer gel. Ömer atla atla atla.
Alt koridordan gidersek kazanırız.
Oraya gideceğim ben de o minyonlara gideceğim Ömer ya.
Hı, tek attım bak.
Ve bu şey çok rahat kaçıyor bizden. Adamlar şey kaçıyor yani şey sıkıntı bir ara.
Tek attın da ne oldu yani? Hemen anında kendini de öldün kardeşim.
Bu arada Tiz'in canı da daha hani sıfırdı. Adamı saldık ya. Dikkat etmedim. Şey Moskov'u kovaladım bilerek. Sıfırdı yani.
He Can, yanlışlıkla seni de durmuşum.
Güzel redini aldık.
Beni de mi susturmuşsun Ömer? <laughs> Allah belanı versin.
Diyorum bunun sesi nereye gitti?
Ben bir
Gereksizler de gerçekten bugün yani.
Yok abi. Badang çok işlevsiz.
Bak. <laughs> Ya çıldıracağım, kafayı yiyeceğim. Badang çok işlevsiz diyor ya.
Kago'yu güzel çıkarttık da abi.
abi öyle bir şey yapacağız ki bitireceğiz.
Şu
Pusalım ya. Şöyle değişik bir şey yapalım.
Ya yazık kafanıza kardeşim ya.
aynen pusalım. Pusmak en iyisi.
Pusalım bir yere, böyle çıkaralım bir ADC ya da Haya gibi birini. TF sonra. Bu şarjı Ömer dur seni alayım.
Bak görüş veriyorlar oradan.
Gel. Şimdi beyler pusun kanka İsmail şöyle güzel pusu. Moskov'u çıkarabilecek misin İsmail pusu? Böyle bir çıkar. Haya ya da Moskov.
Buradan gelirlerse oyun yapacağım.
Ha TF.
Yani.
Şöyle birini yakalım. Lord'a pusalım.
Şöyle iteyim farmı.
Lord taraflarında olalım.
Onlar bana yönelsinler. Bizimkiler lord alırlar.
Şöyle birini şöyle bir tek tek yakalayalım. Öl. Oç. <laughs> Ya.
Ay çok yanlış yere attım, ben de ölürüm yüksek ihtimal.
Ömer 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 Ömer. Helal helal helal.
Ben yanlış yere attım ya. Ben yanlış yere attım. Benim hatam. Bu sefer ben hata yaptım. Oto atmasaydım keşke skill'imi ya.
Beyler Lord yapalım mı? Ya da şunlara ben bir kovalayayım. Ama bunların canı çok.
Bu sefer de ben sattım.
Benim canım yok.
Lord güzel olur.
Neler yapıyorsun Sion?
Sıfır canım var.
Kendine gel.
Lord öldün mü İsmail?
Kaçar o Helcurt bu arada oradan. Canını da doldurdu. Güzel. Lord'a saldırsınlar.
Ben botu
Bait'te direkt Kagura'nın üstüne atlaması lazım arkadan gelip.
şöyle bir Lord aldık çok güzel.
Abi adamların hepsi oynuyor.
Çalabilirler ama bak.
Bizim adamlar da savaşçılar oynamıyor.
Halen daha ağlıyor ya.
Fazla fazla Lord gitme, Lord gitme.
Bak Lord'a çal. Sadece bait dedim ya. Sadece bait dedim ya. Sadece bait dedim ya.
Lord gidecek.
Aldım. Lord aldım.
Kaçtım. Adamsın, ben de şuradan nasıl kaçtım görüyorsunuz mu?
Johnson nasıl aldı onu? Yazık ya. Vallahi yazık.
Bunlar vallahi yok,
Araba var mı?
Bu maç 23 dakika olduysa bunun tek sebebi şu arabayla Eudora.
arabayla kaçtım zaten, görmüyor musun? Beyler şuralardan biraz cam fırlat.
Hatta arabanın da suçu yok yani. Eudora yazık kafana kardeşim.
Araba
İzliyorsan da hiç umurumda değil. Gereksizsin yani bu oyunda. Sil oyunu. Normalde kimseye bu şekilde konuşup sövmem.
Abi savaşçılarımız çok.
Bak halen de abi savaşlarının çoğu.
Şu Moskova çarp.
O da farkında yani yaptığı hatanın.
Tamam da şöyle hafif korkutalım Ömer. Kaguya sen dikkat et çünkü sen tek yen.
Aynen.
Gel gel gidelim.
Bak yine onu aldı gidiyor. Gidin abi tek yiyin siz. Gidin tek yiyin.
Git. Ölsün, karışırsam adam değilim.
Hadi Ömer Moskova burada. Ömer.
Hadi Ömer Moskova burada.
Attım ya.
Ömer yok mu?
Ömer boş işte bak, Ömer boş.
Attın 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 diğerini attın.
Benle çarpsa böyle mi olur?
Ölümsüzlüğünü aldık ama kabını.
Güzel.
Alttan üstten farm gidiyor. Base attırmayalım.
Gelin abi kovalayalım.
Abi
Minyonlar oyunu bitirebilir. Tutun la tutun. Tikmik bayız atmasın şu adamlar. Oyun tutsanıza burada. ADC tutarak.
Ya.
Kes abi kes kes kes.
O tigi salmam.
tam böyle kes.
Tuttum onu ben.
Ben de tuttum. O tig base atamaz.
Kesin sonra mide vuracağım, bitireceğiz oyunu beyler.
Yat aşağı.
Ömer gel bitirelim.
Ömer gel bitirelim.
10 saniye.
Bitirelim derken var mı ultin, yok mu?
Gidin bakalım bitirebileceğiniz mi hadi.
Güzel olmadı.
7.
Hadi bakalım gidin bitirebileceğiniz mi?
Döneceğim döneceğim. Beyler midde toplanın, midde toplanın, bitireceğim anlayacağım.
Gelirlerse bu arada fiskem ultim var.
<laughs> Yaptığım hataya bak.
Tam şu arada yaptım bir de var ya.
Vallahi ya o kadar sürdüm sürdüm o kadar. Şşt lan oğlum ölmeyin. Moskova gitmeyin oğlum sen. Helal badang onu iyi yakaladım.
Hadi. Ortalarına girdim bir de onlar da şaşırdılar. <laughs> Bana vurmadılar ama.
Vallahi biri beni attı. Ben mi attım kendimi? Biri gitti beni oraya.
Jav attı kardeşim, Jav.
Neyse beyler vuracağım adama.
Çok güzel çarpan abi.
Güzel bitirdik oyunu burada ya.
Dur oğlum süremiyorum lan.
Araba var mı?
Vallahi 13 saniye neyse bitirme oynayalım.
Kaç sen?
Kule fokus beyler.
Onu da canını azaltayım dedim öyle.
Bak bak sattı o sattı. Ya, araba araba canım.
Hop canım çok azaldı.
Araba olmadan alamam.
Neyse ben base atarım.
Beyler minyona vuruyoruz.
Bitirir zaten bizimkiler ya.
Kuleye adam tutamaz o kuleyi. Ana bu.
Araba olmadan alamam.
Ultim falan da yok. Bitiremediler. Yine bitmedi abi maç. Yine bitmedi abi bu maç.
Araba olmadan alamam. Abi çarp.
Tilt oldum. Gerçekten tilt oldum ya.
Kagu Ömer. Da Kagu yok ya. Abo.
Al işte. Kuleye ölüyor ya.
Sattık ne yaptık anasını satayım biz ya. Canımız azdı. Niye riske giriyoruz ki?
Abi Cav oradan oynayacaktı.
Malım ya.
Cav oradan oynayacaktı minyon.
Bak yine Java oradan oynayacak falan filan. Eudora anca başkasını kötülüyor ya.
Kuleye vurmadılar. Ben kuleyi bekledim ya.
Abi Cav oynayacaktı, biz o kabuğu çıkartacaktık. Minyonu kesemeyecekti.
Abi ben de burada satarsam satarım. Kazanırsam kazanırım.
Oğlum saçmalama daniskasını yaptık ya orada ya.
Hiç umurumda da olmaz ya.
Vallahi bir saçmalık yaptık. Bir bilmem ne oldu.
Ya sen gaza getirdin beni. Al götür götür. <laughs> Canımız da azdı. Direkt kulede öldük.
Ya benim amacım orada kabuğu direkt tek Jav'ın onun alması da.
Kim ne yapacak? Ultisini attı. Şöyle arkadan gelsem.
Abi bak diyorum Helcurt o pikler olmaz bak.
Beyler 40 saniye fazla TP yapmayın.
Helcurt'a o itemler gitmez.
Yapmayın. Sattılar la herhalde.
Tank çık, Athena çık.
Çıkalım çıkalım şuradan.
Beyler yavaştan kaçsanız iyi.
Helcurt. Fırtınayı sat, Athena al bak.
Çık kaçsın.
Yoksa harbi yapamaz.
Çık çık.
Onlar bizi yakalar.
Çıkın beyler.
Güzel. Takasımız güzel oldu.
Athena'yı alman lazım. Fırtınayı sat ya da ne bileyim.
Red'i bana sal.
Bak iki tane can çalman var. Bir can çalmanın bir tanesini sat.
Geri çekil. Geri çekil kardeşim, alma bunu.
Doğa rüzgarı can çalma oluyor canım. İki tane can çalma.
Tutun ona bir tane çok.
Yani o itemlerle olmaz bak.
Helal.
Ne diyeyim sana.
Beyler midden minyon gitti. Mid minyonu yer mi?
Oradan uzaklaştım.
Yer abi.
Araba varsa
Tutun Ömer var, hadi gideceğiz hadi.
Yetişir miyim ona? Ay kaçtı benden.
Ömer seri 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 uç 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 uç.
Şuradan çıkabilirsem çok güzel şu an. Oo, Ting'e öldük ya.
Ömer.
Bak abi ne yapıyorsunuz?
abi kanka
Bak orada ben Kagura
Jav onunla oyalasana kanka. Sen Jav'a oyalasın, biz bitiririz minyonları Ömer. Jav tut onunla oyna kanka.
ile vs atıyorum. Adamlar orada midde farm itiyor ikisi ya.
Jav tut onu kovala. Jav kovala. Jav oyna onunla.
Abi alsın onu alsın. Alırsa direkt
Alsın işte diyorum ya, kovalasın alsın, ne yapıyorsa yapsın.
minyonlar
Ya yazık kafanıza kardeşim ya.
minyonu.
Çok güzel.
Kesti onu da.
Bu arada bir AFK mı orada Güney tamam.
Buyu var.
Ömer kule fokus. Sen kuleye vur.
Bitti de yani, gelin bir de bana sorun yani.
Güzel oyun bitti. İyi oyundu beyler.
Hayatımda tilt olduğum maçlardan birisi yani.
İyi oyundu.
En çok tilt olduğum maçlardan birisi bu. Gerçekten yani şey de demek istemiyorum. Elimiz ayağımız çekildi gene kardeşim. Bu ne ya? Bu nedir ya? TR server var ya gerçekten gelişmeyecek ya. Presiymiş, onunla beraber çarpacak bir şey çekmiş. Her neyse. Arkadaşlar videomuzu beğendiyseniz bu videoyu yorum ve like atıp kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.